Shakhtar Donetsk'in işte takım olma aslında isim üstünden değil, takım üstünden neler yapılabileceğinin çok iyi örneğiydi bence.
Evet, çok iyi oynadılar.
Ayrıca Real Madrid'de de şöyle parantez açıp sana sonra sözü devredeceğim. Real Madrid son zamanlarda işte o Ronaldo'nun gidişiyle birlikte, o büyük isimlerin ayrılışıyla birlikte hani klasik bir tabir var ya, bence sen de artık herkes gibisin diye. Real Madrid'i ben öyle görüyorum açıkçası.
Herkes gibisin diyorsun.
Herkes gibi görüyorum. Yani çok sıradan bir takım olmadı mı?
Verin alttan müziği. <laughs>
<laughs>
Sıradan bir takım. Ridículo demişler bak Sport gazetesi. Yani gülünç anlamına geliyor İspanyolca'da.
Evet. Tabii.
Evet, gülünç bir performanstı. Şimdi tabii El Clasico var ve Zidane da doğal olarak 11 tercihinde El Clasico'nun o baskısını hissettik.
Hı hı.
Belki böyle çıkmazdı atıyorum Osasuna maçı olsaydı. Ama tabii Barcelona maçı olunca ligde yani iki takım içinde çok çok süper başlamayınca doğal olarak orada bazı tercihler yapıldı. Shakhtar'ı da sanki biraz daha kolay bir rakip gibi gördü.
Evet.
Artı işte senin de bahsettiğin Covid vakaları, oh dedi 10 oyuncu da gelmiyor ki, kaldı ki dün oynayan oyuncuların bazıları genç olmasına rağmen ilk 11'in oyuncuları. Hani evet yani şey değil.
Özellikle Tete.
Hani bir anda yedekten çıkarttıkları oyuncular değil yani çoğu ilk 11'de zaten yerleşmiş oyuncular ama bu
Tabii tabii. Bu arada Tete biraz daha becerikli olsaydı herhalde kaçırdığı iki tane pozisyon var ki karşı karşıya.
farklı olabilirdi. Doğru söylüyorsun. Yani bir gol de sayılmadı offside nedeniyle.
Yani 4-5 olurdu maç. Hı hı.
O da iki takım için birer gol sayılmadı bu arada ama Shakhtar'ın attığı gol çok çok şık bir goldü bu arada.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Real Madrid'e karşı elde edebilecek veya oynanabilecek ilk yarıdaki en iyi oyunu oynadı.
Doğru.
Tabii iki nokta var burada. Bir Barcelona, iki Real Madrid. Şampiyonlar Ligi arenasından bahsediyorum. Kendi sahalarında seyircisiz oynadıkları zaman çok ciddi bir güç kaybediyorlar.
Hı hı.
Şimdi bunu ben Real Madrid taraftarlarıyla konuşmuştum ve Real Madrid'in çok kötü gittiği bir dönemde Bernabeu'da Paris Saint-Germain maçı vardı. Paris Saint-Germain süper favori geliyordu. Ve Real Madrid taraftarlarının birçoğu şöyle demişti. Burası Santiago Bernabeu. Biz en çok kupayı kazanan takımız ve Şampiyonlar Ligi müziği çaldığı andan itibaren Santiago Bernabeu'da işlerin hepsi değişir.
Hı hı.
Yani hiçbir denge aynı kalmaz demişlerdi. Ama o seyirci olmayınca ve Santiago Bernabeu'da oynamayınca işler biraz farkına dönüyor. Biraz hani rahat <clears throat> sanki ben Real Madrid'e karşı oynuyorum havası olmadan bir maça çıktı Shakhtar Donetsk. Bu büyük bir avantaj.
Hı hı.
Çünkü Santiago Bernabeu dolu olsa ve öyle bir deplasmanda oynasa bu kadar rahat bir 45 geçirir miydi bilmiyorum.
Tabii bu arada maçın Alfredo Di Stefano'da oynandığını da.
Evet ama o Santiago Bernabeu'da oynamadan ve hem statta değilsin hem seyircin yok.
Hı hı. Tabii tabii. Doğru.
O yüzden diyorum hani normal stadında oynasa ve taraftarla oynasa farklı bir 45 olabilirdi. Ama bu hiçbir şekilde Shakhtar'ın ilk yarıdaki oyun planını gölgelememeli.
Hı hı.
Yapabileceklerinin en iyisi yaptılar. Çok iyi savunma yaptılar, çok iyi pozisyon aldılar. Çok disiplinli, evet, çok disiplinli bir şekilde savunma yaptılar ve ilerideki oyuncuları da çok yetenekli, birbirlerinin nasıl diyeyim yaratabilecekleri, üretebileceklerinin maksimumunu ürettiler.
Alabilecekleri maksimum skoru aldılar. Hı hı.
Ama evet daha fazla da gol olabilirdi. Biraz daha şans olsaydı, biraz daha yetenek olsaydı daha fazla gol olabilirdi. Real Madrid açısından çok kötü bir başlangıç ama yani Madrid'de ve Madrid gibi bütün takımlarda toparlanabilecek kapasiteye sahipler. Dün City de çok kötü başladı maça.
Hı hı.
Porto gerçekten çok iyi oynadı. Yaklaşık 60 dakika Porto domine etti mücadeleyi. İlkay çıktı, frikikten bir gol attı, maç çözüldü bir anda.
Evet.
Yani sonra Ferran Torres girdi, 3-1 yaptı ve maç öyle bitti.
Hı hı.
Büyük takımlar açısından daha geniş kadrolu, daha fazla oyuncuya, daha kaliteli oyunculara sahip olan takımlar açısından kötü başlamak ilk maçın günahı olmaz diyerek başlıyoruz ama yani böyle oynarsa diğer takımlara karşı grupta büyük sıkıntı yaşar Real Madrid.
Doğru.
Çünkü ilk 45 dakika çok kötüydü çünkü.